Eğer Antik Roma'da doğsaydın, gözlerini açtığın dünya görkemli mermer sütunların ve vahşi arenaların gölgesinde şekillenirdi. Burası imparatorların şatafatla yürüdüğü, senatörlerin entrikalarla iktidar kavgası verdiği, kölelerin ise zincirlerle hayatta kalmaya çalıştığı bir çağ. Roma zaferlerle büyürken aynı zamanda ihanetlerle, hastalıklarla ve vahşi savaşlarla sarsılıyordu. Bir tarafta lüks villalarda ziyafet sofraları, diğer tarafta sokakta açlıktan kıvranan kalabalıklar vardı. Roma'da doğmak, şan ve ihtişam kadar ölüm ve sefaletle de yüzleşmek demekti. Hayatın ister imparatorun sarayında, ister köle pazarında başlayacak olsun. Roma seni sınayacaktı ve bu sınavda kaderin kılıcın ucuyla, ekmeğin kırıntısıyla ya da kalabalığın öfkesiyle yazılacaktı. Hazır mısın? Çünkü Roma'da doğmak asla sıradan bir hayat yaşamak değildi. Soylu Muzaffer Bey, tam size layık bir parça bugün elime düştü. General Mahmut'un batı seferinden taze geldi. Gerçek bir savaş esiri. Bakın sağlam omuzlara, güçlü kaslara bakın. Bu delikanlı bir öküz kadar kuvvetli. Arenada size üç köle parası çıkarır. Şuna bakın, felaket bir şey ergele.
Savaş esirleri her zaman baş belasıdır. Madenlerde altı aydan fazla dayanamaz. İlk fırsatta isyan çıkarır ve kendilerini öldürtürler. Arena ile uğraşamam. Bana tarlalarda çalışacak ya da kampımda bekleyecek sessiz ve itaatkar bir köle gerek. Var mı elinde sorunsuz, sessiz, sakin bir köle?
Doğru efendim. Bunun ruhunu kırmak için en az altı ay kampçılamak gerek. Ama şu uysal köleye bakın. Ağzı var dili yok resmen. Bütün gündelik işlerinizi gözünüz kapalı teslim edebilirsiniz.
Bu da çok cılız görünüyor be. Bir işe yarar mı bilemedim. Yok mu orta yollu taze bir köle ya?
Görüntüsüne aldanmayın efendim. O bir Yunanlı. Atina'da öğretmenlik yaparmış. Okuma yazması, hesap işleri, çocuklarınızın eğitimine bile katkıda bulunur. Ayrıca sessiz ve uysaldır.
Demek okumuş bir kölesin. Roma kanunlarına göre efendinin malı olduğunu ve sana istediğimi yapabileceğimi de okudun mu? Sonra bir de sana kırbaçla laf anlatmak zorunda kalmayalım.
Okudum Muzaffer Bey, insanların mal sayıldığı kanunları ve o kanunları yazanların insanlığı hakkında çok şey okudum. Bilgelik kimsenin malı olamaz ama zincirler hepimizin kaderi olmuş. İmparatorun sağlığı bu aralar iyi değil gibi. Son senato toplantısında biraz solgun görünüyordu.
İmparator Germanya'daki yenilgiden sonra biraz afalladı. Faturasını belli ki yine bize kesecek. Hezimetin zararının yeni bir sadakat vergisiyle kapatılacağından bahsediliyor. Doğruluğunu bilemem.
Sadakat satın alınamaz Muzaffer. Sadece kiralanır ve Roma'da kiralar her geçen gün artıyor.
Bu yüzden akıllı bir tüccar gibi davranmalıyız. Yatırımlarımızı çeşitlendirmeliyiz. Lejyonlar, senatörler, hatta halkın sevgisi. Bizim için hepsi birer yatırım aracı. Biz her daim bir çıkış buluruz.
O zaman kadehimi bizi hiçbir zaman yanıltmayan akıllı yatırımlarımıza kaldırıyorum.
Bu arada Servetus, yatırım demişken işte son yatırımım. Atina'dan bir öğretmen. Söyle bakalım Bilge Yunanlı, zengin bir Romalı için en karlı yatırım nedir? Toprak mı, altın mı, yoksa güç mü?
Hiçbiri efendim, zengin bir Romalı için en karlı yatırım yarın her şeyini kaybettiğinde bile aklında kalacak olan o bilgidir. Çünkü toprak işgal edilebilir, altın çalınabilir ve güç el değiştirebilir. Ama bilgi o bir kölenin bile elinden alamayacağınız tek mülktür.
Gördün mü Servetus? Köle bize bir servete mal olan hayat dersini bedavaya verdi. Aferin.
Bu bilgelik sana ya rahat bir hayat sunar ya da çok acı çektirir köle. Kime hizmet ettiğine bağlı.
Benden başka kime hizmet edebilir ki? Bastım parayı aldım. Öyle değil mi köle? <laughs>
<laughs> Roma halkına biraz ekmek ver, biraz da dövüş göster, hepsi sessizleşir. İşte devlet yönetiminin en basit sırrı. Eğlenceyi gördüklerinde bütün dertleri ve sıkıntıları bir anda ortadan kaybolur.
Öyle Servetus. Halk sefalet içinde. Ama bir gladyatörün diğerini deşerken attığı çığlık hepsinin açlığını unutturuyor. Bize ise sadece kadehlerimizi ve ceplerimizi doldurmak kalıyor. <laughs>
Hey Yunanlı, ne öyle sessiz sessiz bakıyorsun? Yoksa Roma'nın görkemi karşısında büyülendin mi? Geldiğin yerde böylesine ihtişamlı bir eğlenceye tanıklık etme fırsatın olmamıştır tabii. Benim geldiğim yerde insanlar fikirleriyle yarışırdı, kılıçlarıyla değil. Dövüş seyircinin açlığını doyurur ama aklını beslemez. Burada, arenada gördüğüm şey eğlenceden çok vahşeti anımsatıyor. Bunu almakla hata etmişsin Muzaffer. Tek yaptığı mantıklı konuşmaya çalışıp kafa s**mek.
Bu yüzden o köle biz de sahip konumundayız. Etrafına baksana. Binlerce ses mantıklı fikirler için değil, gladyatörlerin attığı tek bir çığlık için birleşiyor. İşte bu Roma'nın gerçek gücü.
Ha şunu bileydin, cahilliklerini yönettiğimiz bu binlerce kişi senin o tek bir bilge kafanı ezmek için yeter de artar bile. Ama öğreneceksin. Muzaffer senin kafana vura vura öğretir, merak etme.
Daha dün bir bugün iki Servetus. Hemen ürkütme köle mi? Sen senatörün dediklerine bakma köle. Zamanla Roma'daki düzene alışır, cehaletteki mutluluğun akışına teslim edersin kendini.
Hayatına en alttan bir mal gibi paha biçilerek başladın. Soyluların hayatlarında gördüğün lüks aslında korkunun üzerine serpilmiş ince bir örtüydü. Arenada yaşanan vahşet halkın açlığını bastıran bir halüsinasyondu ve en bilge sözler bile güçlünün kahkahası altında kolayca eziliyordu. Antik Roma'da kapalı kapılar ardında fısıldanan her söz senatonun mermer duvarlarında bir gün komploya dönüşürdü. Soyluların ihtirası imparatorun gölgesinde büyür, dostluklar ihanete, zaferler yıkıma dönüşürdü. Arenada zevkle haykıran kalabalığa gelince Roma'da sınav hiç bitmez. Çünkü burada herkesin sırası er ya da geç gelir ve o an geldiğinde kader seni seyircilerin arasına değil sahnenin tam ortasına fırlatır.
Roma'nın düşmanları sınırda değil içimizde. Germanya'daki yenilgi yalnızca lejyonların hatası değil, zayıf yönetimin eseridir. İmparator her gün biraz daha saçmalıyor, İradesi zayıflıyor. Çakalyus haklı. Roma böylesine güçsüz bir elle yönetilemez. Derhal önlem almalıyız.
Ulan yazıklar olsun be. Adam iki tökezledi, hemen ipini çekme çalışmalarına başladınız.
Biz de istemeyiz böyle olmasını Servetus ama Roma için müdahale etmek zorundayız.
İmparatorun gölgesi hepimizin üzerine düşen kutsal bir kalkan gibidir. Onu sorgulamak Roma'nın kendisini sorgulamaktır. Ateşte oynuyorsunuz beyler. Bu Çakalus'a çok güvenmeyin derim.
Ah Servetus ah! Servetinin suyu kesilmesin diye böyle davrandığının farkındayım, bunu bil.
Benim servetim Roma'ya olan hizmetimin bir kanıtıdır Çakalyus. Attığın adımlara dikkat et. İmparatorun tahtına o kadar aç gözlerle bakıyorsun ki o tahtın altında ezileceğini bile göremiyorsun.
Ne bu düşmanlık beyler? Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz Roma'nın selameti için varız.
O zaman öyle davranın. İmparator zayıf olabilir ama Roma'yı zayıflıktan daha hızlı yok edecek bir şey varsa o da iç savaştır. Kendi hırsınız için Roma'yı ateşe atmaya hazır mısınız?
Vallahi ne yalan söyleyeyim hazırım ya. Başkalarının kararları yüzünden taklaya gelmektense kendi kararlarımla riske girerim daha iyi. Siz de bilirsiniz ki ben her zaman kazanan tarafta olurum.
Senatörler, karar vermeden önce iyice düşünün. Roma'da en tehlikeli yer kazananların hemen arkasıdır. Çünkü hançeri ilk saplayanlar her zaman en yakın müttefikler olur.
Bu saatte gelmek istemezdim ama Roma'nın kaderi gece uykumuzdan çok daha önemli. Senin ağzından Roma'nın kaderi lafını duymayı beklemiyordum. Belli ki ilginç bir konu var. Lafı uzatmayacağım. İmparator artık batan bir gemi. Servetus gibi korkaklar o gemiyle birlikte boğulacak. Ama sen ve ben, biz birlik olup yeni ve daha güçlü bir gemi inşa edebiliriz. Bunlar güzel laflar ama yılların bana öğrettiği bir şey varsa o da vaatlerin karın doyurmadığıdır. Vaatler doyurmaz ama Roma'nın hazinesi doyurur. İmparator devrildiğinde hazinenin anahtarları sende olacak. Bir düşünsene, bütün imparatorluğun kasası iki dudağının arasında olacak. Teklifin cesurca Çakalyus. Ama Roma'da cesaretle aptallık arasındaki çizgi çok incedir. Bana zaman ver. Yatırımlarım üzerine dikkatlice düşünmem gerek. Şimdilik buralarda görünmesen iyi olur. Fazla düşünme dostum. Fırsatlar kaçmaya meyillidir. Güzel haberlerini bekliyorum. Bilgi bir kölenin bile elinden alamayacağınız tek mülktür demiştin değil mi köle? Şu an çok tehlikeli bir bilgiye sahipsin. Benden sana ders. Bazı bilgiler mülk değil, yük olur insana.
Benim kaderim sizinkine bağlı Muzaffer Bey. Siz düşerseniz ben de sizinle birlikte o enkazın altında kalırım. Bu yüzden benim bilgim her zaman sizin sadık bir hizmetkarınızdır.
Roma'nın senin gibilere ihtiyacı var. Belki de zeki bir köle, aptal bir senatörden daha faydalıdır.
Aa Muzaffer, ne hoş bir tesadüf. Ben de tam senato binasındaki toplantıdan çıkmıştım. Dün gece nasıl geçti? Umarım Çakalyus'un ziyaretinden sonra rahat uyuyabilmişsindir.
Roma'da hiçbir şey gizli kalmıyor değil mi? Gece duyulan fısıltılar sabah olmadan her yere yayılıyor.
Aynı taraftayız Muzaffer. İkimiz de hayatta kalmak ve servetimizi korumak istiyoruz. Bu körü körüne bir imparator sadakati değil. Bu düzenin bekası meselesi. Anlıyorsun beni değil mi?
Fırtınalı dönemlerden geçiyoruz. Roma'nın her dönemi böyle olmuştur. Ama bu seferki...
Evet, imparator bir fırtınadır. Tehlikeli ve öngörülmezdir. Ama fırtınalar eninde sonunda diner. Çakalyus ve avanesi ise bir depremdir. Onlar üzerinde durduğumuz bu temelleri sarsmak istiyorlar.
Çözümün o fırtına dinene kadar imparatorun köpeği olup herkesi ısırmak mı?
İmparator sadık dostlarını her zaman hatırlar. Onların teklifini kabul et ve işlerine sız.
Peki imparator bu hizmetim karşılığında beni görmezden gelip nankörlük ederse?
İşte bu risk Roma'da doğmanın bedeli. Her gün bu kumarı oynamak zorundasın. Ama en azından bizim tarafımızda zarlar hileli değil. Kararını hızlı vermeye bak Muzaffer. Unutma, Roma'da ihanet vebadan daha hızlı yayılır.
Görüyorsun değil mi köle? Soylusun ve param var diye mutlusun sanıyorlar. Gel gör ki her gün bu s**indirik entrikalarla uğraşmak zorunda kalıyorum. İpin üstündeki cambazdan farkım yok resmen. Olanları gördün. Bir tarafta imparatorun sadakat isteyen cellatı Servetus, diğer tarafta tahtı vaat eden komplocu Çakalyus. Söyle bakalım filozof, bu oyunda yara almadan nasıl sağ çıkacağız?
Efendim, arada kalarak sağlam çıkamayacağınız kesin. Yeni bir taraf yaratmak en mantıklısı.
Açık konuş köle. Ben senin gibi akıl oyunlarından anlamam. Ticaretten ve güçten anlarım.
İki taraf da sizden bir hamle bekliyor. İkisine de istediklerini vereceksiniz. Önce Çakalyus'a gidip yarın imparatorun onuruna düzenleyeceğiniz gladyatör oyunlarının suikast için mükemmel bir fırsat olduğunu fısıldayacaksınız. Sonra da Servetus'a suikast planını olduğu gibi anlatacaksınız.
Servetus muhafızlarını imparatorluk locasının etrafına gizlemesi için imparatoru ikna edecektir. Çakalyus'un adamları harekete geçtiği an muhafızlar ortaya çıkıp hepsini kılıçtan geçirecek.
Böylelikle ya komplocular ölür ve siz sadık bir dost olarak ödüllendirilirsiniz ya da imparator ölür ve siz komplonun bir parçası olarak yine ödüllendirilirsiniz. İki türlü de siz kazanırsınız efendim.
Zekice ama tehlikeli. Bu çatışmada ben nerede duracağım? Ya o kargaşada ben de ölürsem?
Siz hiçbir yerde durmayacaksınız efendim. Çatışma başladığı an siz çoktan orayı terk etmiş olacaksınız.
İçeride kimin komplocu, kimin sadık olduğunu sadece ben bileceğim. Ama dışarıdaki Roma sadece imparatorluk locasında bir isyan çıktığını ve kapıların güvenlik için kilitlendiğini sanacak.
Kurtları ve sırtlanları aynı kafese kapatacaksınız efendim. Ve sabah o kafesin kapısı açıldığında içeride kimin sağ kaldığının bir önemi olmayacak. Çünkü hayatta kalan tek bir galip olacak. Kaosu önlediğini iddia ederek Roma'nın kontrolünü eline alan siz. Tanrım, bu sesler de ne böyle? İçeride neler oluyor Muzaffer? Yoksa gladyatörler lojayı mı bastı?
Bilmiyorum, bir, bir kargaşa var gibi. Muhafızlar, neden kapıları kilitlediniz? Açın şu kapıları yahu.
Güvenlik için efendim. İçeride kimin kime saldırdığı belli olmayan bir isyan çıktı. Sizin ve diğer soyluların güvenliği için kapıları kapalı tutma emri aldık. İsyan mı? Ama ama imparator içeride. Acilen bir şeyler yapmalıyız. Bu bir felaket. Sakin olun. Panik kaostan daha tehlikelidir. Bırakalım içerideki sadık askerler görevlerini yapsın. Bizim müdahalemiz her şeyi daha da kötüleştirebilir. Roma'nın sükunete ihtiyacı var.
Sesler kesildi. E, sanırım tehlike geçti. E, kapıları açın, içeride ne olduğuna bir bakalım. Ve Roma'ya düzeni geri getirelim.